Ziya İnşaat, inşaat sektörüne İstanbul'da hizmet vermektedir. Firma, inşaat sektöründe yılların tecrübesiyle çok sayıda konut inşa ederek müşterilerine konforlu yaşam alanları sunmaktadır. Ziya İnşaat firma sahibi Yusuf Ziya Karaali'den inşaat sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Babamız tabii Almanya'da da bir 10 sene kadar inşaat işleriyle uğraştı. Abimiz inşaat mühendisi. Üç kardeş beraber başladık bu işe tabii ki. Kalfalığımız oldu, ustalığımız oldu. Bunu çekirdekten geldik diyebiliriz tabii. 30 senelik bir geçmişimiz var inşaatta. Şu anda mesela Topçular'da bir 10 daireli yerimiz var. Arsasını satın aldık.
Evet.
Yapsak şeklinde yapıyoruz Allah nasip ederse.
Yani böyle de yapıyoruz.
Bitireceğiz.
Zaten 152 kat kat.
Yapıyoruz. Tabii %30, %40 neyse artık yerine göre, değerine göre bu şekilde de yapabiliyoruz.
Peki, evet. Peki bu zamana kadar kaç daire yaptınız kendi adınıza?
Şimdi şahsım şirket üzerinden yaklaşık 12 daire yaptım ama daha öncesinde tabii dediğim gibi abilerimle beraberdim.
Ya inşaat.
Yani bir 100-150 daire yakın bir şeyimiz oldu.
Evet.
Şu anda da 10 dairemiz yeni bir firma olduğumuz için edecek.
Devam edecek.
Yusuf Ziya Karaali deprem sonrası sektördeki çalışmaları şöyle değerlendirdi.
Depremden ders aldık diyebilirim. Neden? Şimdi kirişler, kolonlar, ete boşlukları, kullanılan demir, hasır arasındaki mesela boşluklar daha fazlaydı. Diyelim ki o zaman 20 santimse şu anda 8 santim, 10 santim yerine göre 5 santime bile düşüyor kolon dip ve başlarında. Tabii burada beton kalitesi çok önemli. Bize genelde normalde C25 kurtarıyor ama biz hiç üçüne beşine bakmadan mesela C30 kullanıyoruz. Temelden önce biz mıcırımızı, blokaj betonumuzu döküp 4 mm keçeli membrandan güzelce bohçalama şeklinde dediğimiz temelimizi bir kere bohçalıyoruz. Sudan arındırıyoruz.
Evet.
Akabinde o bodrumların alt kısmında şap atarken stofor atıyoruz.
Evet.
Yerden bir sefer rutubetin nemi almıyoruz.
Evet.
Suyu da almıyoruz. Yan perdeler de aynı şekilde yapıyorum. Mesela yoldan alta kalan kısımlarda. Onları perdeyi yapıldıktan sonra membranını çekip içeriden hem stofor hem tuğlalı şekilde gerekeni yapıyoruz.
Kentsel dönüşüme sıcak bakıyor musunuz biraz buna?
Kentsel dönüşüme sıcak aslında bakıyoruz ama bizim için gerçi şey olur. Biz bu sefer ne yapacağız? Bizim gibi normal ufak firmalar 3-5 tanesi birleşecek. Tabii kentsele dönüşüme bizim de o zaman faydamız var. Ha, bu ne kadar gerçekleşir ona bir şey diyemem. Hatta birçok müteahhit arkadaşlarla bu konuyu konuşuyoruz mesela. Planlamada mesela bazı şeyleri mesela başbakan şeyle belediye başkanıyla mesela bazı sıkıntılarımız var, görüşelim diyoruz.